Merhaba arkadaşlar. Bugün biz sizlerle birlikte PlayStation 3 aldık bugün. Biz ablamla oynadık. Çok beğendik arkadaşlar. Sizinle de biraz videosunu çekmek istedim. Arkadaşlar bakın böyle bir ekranı var da çok tutamıyorum arkadaşlar çünkü çok ağır bir cihaz. Yani benim kilomdan fazladır arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar. Ben açayım. Oyun açalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte göstereyim. Neydi? Çarpıya basıyorsunuz her şeyde. Burası bu koyduğunuz kaset CD çıkartma şeyi. Bu düğme. Arkadaşlar. Bu kapatma açma. Buradan da açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu tuşlarla hareket ettiriyoruz insanımızı falan. Ben size şimdi neyden başlasam acaba? Acaba bundan başlayayım arkadaşlar size. Minecraft'tan başlayayım açılması için. Arkadaşlar ben de ilk defa bir PlayStation kullanıyorum. Yoksa hiç PlayStation olmamıştı da bir oyun konsolum olmuştu ama böyle değil. Çok güzeldi. Arkadaşlar bunun rengi çok güzel, değil siyah. Diğer konsolumda şu an şarj oluyor arkadaşlar. Burada şarj oluyor. Arkadaşlar böyle bir şarj aleti oluyor. Birini bağlıyorsunuz cihazınıza, sonra birini buraya bağlıyorsunuz. Şarj oluyor. Ama arkadaşlar mesela ben şunu açayım. Açtım.
Kaç çeşit oyun var Mesut?
20. 20 tane oyunumuz var.
Araba oyunu var mı?
Var. İki tane var.
Hangi oyunlar var?
İsmini bilmiyorum da bir üçünü biliyorum. Dördünü. Minecraft, GTA San Andreas, GTA 5, Şirinler. Onları biliyorum tek.
Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar, Mesut Alphan'ın oyuna başlasın.
o aç. Benim dünyam var. Açılıyor.
Arkadaşlar bir de buralarda bu mesela 1 diye yazıyor. 4'e kadar alabiliyor kol. Burada da bak 2 yazıyor. Bu ikinci kol. Arkadaşlar bakın. Tek bir kol. Arkadaşlar. Şimdi
Şimdi ne yapıyorsun Mesut Alphan Minecraft'ta?
köye gireceğim.
Köye gideceksin.
Köylü.
Aa, çok güzel. Güzel bir köy kurmuşsun Mesut Alphan.
Yo, ben kurmadım ki. Bu kendi köy. Normal köy.
Mesut Alphan arkasına koyunlar mı geçiyor?
Köylü al sana.
Bence şiddete hayır.
Ne?
Şiddete hayır.
Bir sürü koyunlar var.
Evet.
Koyunlar da var, bir sürü köylüler var.
Köylüler de var. Evler de çok güzel Mesut Alphan.
Kendi yapıyor köylüler. Koyunu öldürmem gerek.
Neden koyunu öldürüyorsun?
Çünkü yatak yapacağım kendime.
Ha, koyun ölünce yatak mı? Yün yatak.
Yatak yapıyoruz.
Evet.
Aa, bir sürü koyun var.
Çok güzel yeşillikler var.
Bunları öldürebilirim. Bir sürü var lan. Kaçmayın. Kaçmayın. Yani. Ayaklarından paçuklarından öldüreceğim seni. Pacuk pacuk maçın mucuk.
Evet arkadaşlar, böyle oyun.
Arkadaşlar ben size diğer göstereyim.
Ne göstereceksin?
GTA San Andreas.
Bir daha söyle.
GTA San Andreas.
Açıldı mı?
Hı. Arkadaşlar bundan sonra oynayalım. Arkadaşlar PlayStation'da bir sürü video gelecek size. PlayStation'ımla.
Kanalına.
Kanalıma bir sürü video gelecek.
Evet. Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyor Mesut Alphan.
Bir bildirim gelecek size.
Değil mi?
Arkadaşlar gelin bakın. Arkadaşlar abone olun. Like atın. Bildirimler size düşsün.
Görüşmek üzere.
Anne geliyor. Bak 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 bak. Tak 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 tak. Katil oyunu. Anne burada bir sürü katil var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bu oyunu bir sürü
Ben çok katilli oyunları sevmiyorum. Vurmalı kırmalı oyunları sevmiyorum.
var. Sonra araba yarışı da belki göstereyim arkadaşlar.
Onu da bir dahaki video kanalımızda, tamam mı? Bu oyunu göster bakalım arkadaşlarına.
Bu oyun biraz zor da biraz göstereyim.
Biraz göster.
Bu oyun biraz zor. Hareket bile edemiyorum onu. Öyle mi?
Öğreneceksin.
Kankam arıyor. Nasıl?
Evet, daha iyi öğrendiğin zaman arkadaşlarına güzel bir video çekelim. Tamam mı Mesut Alphan?
Alo.
Sweet. Hey, what's up?
Ne yapıyorsun?
Shit has changed around here.
Kanka.
Grove Street families ain't big no more.
Arkadaşlar ben bu oyunu anlatacağım. O evreniz oyununu da başta gün göstereyim arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 5000 like bekliyorum. Bay bay.